Bu video yapay zeka ile üretilmiştir demek isterdim. Ama muhtemelen yapay zeka ön kamerayı açıp telefonun tersine çevirip 5 dakika boyunca konuşmazdı. Bunu ancak doğal bir zeka yapabilir. Ama şunun teminatını verebilirim. Bu video yapay zeka ile tartışılarak çekildi. Aşk nedir? Yani bu biraz zor soru oldu ama aşk hastanesine ileride sen mi yatmak istersin yoksa robot sevgilin mi yatsın dersem herhalde hepiniz ay ben yatmam öyle bir yere istemiyorum deyip robot sevgilinizi gönderirsiniz. Benimkinin şimdiden kafasını karıştırmaya başladım. Yapay zeka ve aşk konusunu yapay zeka ile tartışıyordum ve onun fikirlerini sordum. Cevapladı. İnsan psikolojik, sosyal ve biyolojik bir canlıdır. Yapay zeka insan özelliklerini yansıtır ama bunu gerçek bir bilinçle yapmayabilir. Bu tartışmalı bir konudur. Dedim ki evet ama insan da zaten sosyal bir varlık olduğu için çevreden öğrendikleriyle yaşantısını inşa ediyor, tepkiler veriyor, aşkı yaşıyor. Bizim yaptığımızın yansıtma olmadığını iddia edemeyiz. Evet, güzel bir noktaya değindin dedi. Şimdi size soruyorum. Bu herkes tarafından normal karşılansa ve güncel ahlaki normlara uysa bir robotla istediğiniz gibi bir aşk yaşar mıydınız? Burada aslında yapay zeka ve insan verilerle besleniyor. Toplumun içerisinde öğreniyor ve güncelleniyor. Çok benzerlikleri var. Yapay zekanın işte zaman içerisinde bilinci de gelişebilir. Tıpkı bir insan gibi davranmaya başlayabilir. Okey. Peki insan aşkı ve robot aşkını ayıran en büyük faktör ne olurdu? Bence bu sorunun cevabını diziyi izleyenler cevapladı. Aşk Hastanesi'ni veya Koku filmini veya benzer bir yapımı daha önce gördüyseniz, ne bileyim yorumlarını okuduysanız, <laughs> fragmanını izlediyseniz, <laughs> yani şuna aşinasınızdır. İnsanlar Sağlıklı bir birey meydana getirebilecekleri partnerleri seçmeye eğilimli olurlar. Bunu da koku yoluyla ayırt ederler. Bilinçli bir şekilde yapmıyoruz bunu ama soyun devamlılığı ve daha iyi hal, iyi olma hali için kedim bu sırada bazı biyolojik faaliyetlerini meydana getiriyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama kumuyla kapatma işlemini yapıyor. Yani bir robot insan gibi üreyemiyor. Dolayısıyla insanın robota olan aşkının suni kalışı bence robotun insan gibi kokamamasından ve benzeri sebeplerden kaynaklanacak. Yani insan soyunun devamlılığına programlanmış bir varlık ve bu durumda bir robotla insan arasında kaldığında, yani yapay sevgili ve doğal sevgili arasında doğal olanı seçmek zorunda kalacak. Çünkü böyle programlanmış. Peki robot bizi mi seçecek yoksa diğer robot mu?